Ormanda daha bir sürü masal ve bir sürü hayvan olduğunu söylemiştim size. İşte Pikoti de bunlardan biriymiş. Pikoti çok becerikli bir ağaç kakanmış. Ve ormandaki herkes işleri için ondan yardım istermiş. O gün kapısını bir sincap çalmış. Çünkü sincapın evinde bir pencere açılması gerekiyormuş. Pikoti hemen gitmiş sincapın evine. Zaten yanına hiçbir şey götürmesine gerek yokmuş. Çünkü upuzun ve sivri gagası her işi halledermiş. Bir matkap gibi kullanarak gagasını ağaçta pencereyi hemen açıvermiş. O sırada tatlı tatlı bir ses duyulmuş. Hey, bu gürültü sizden mi geliyor acaba? Bu yan ağaçta yaşayan diğer ağaç kakanmış. Pikoti onun sesini duyunca biraz heyecanlanmış. Sonra ağaç kakan çıkmış ve şöyle demiş. Hey, gaganız yaralanmış. Gelin de sizi iyileştireyim. Gerçekten de onu hemen iyileştirmiş. Ve iki ağaç kakan mutlu mutlu yaşamaya devam etmişler.